Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün İDUSTHANE adlı fan game'in fan game'ini oynayacağız. İDUSTHANE normalde bir fan game. Bu da fan game'in fan game'i. Adam oyunu yeniden yapmış bildiğin. Öyle sesi çok fazla bu arada. Onu kısacağım. Biraz önce bir girdim denemek için kulağım patladı. İlk defa oynayacağım. Bir de biraz hastayım, sesim çok, kusura bakmayın. <clears throat> Sesi kıstım. Kayıt açık. Oyunu başlatalım. Aa, direkt başladı, tamam. Sprite'ları güzel gözüküyor. Bu arada yanıp sönen ışıklar falan varmış. Epilepsiyseniz e, izlemeyin yani, o kadar. Introyu geçme, geçme. İzleyeceğim introyu. Tamam. O bildiğin harabeler gibi bir yer burası. Tamam. Pardon. Lan. Evet, tamam. Çok fazla, yani kaç, kaçmam gereken çok fazla şey var. Az can götürseler de can sıkıcı. Az can götürüyorlar ama çok fazlalar. Ha tamam. Çok fazla jumpscare var bu arada. Kötü yani, abartı. <coughs> Pardon. <coughs> Hastayım çünkü dediğim gibi. Ben bunu can olmadan hayatta bir kere yapamam. Onu söyleyeyim. Şu canları aç. Bir de böyle deneyelim. İnşallah tekte yaparım da video <laughs> elli saat sürmez inşallah video tekte yaparım. O kadar da iyi değilim bu fan game falan fistanlarda ama öleceğim büyük ihtimal. Tamam. Aa, çok fazla jumpscare var ya, onu fark ettim. Neden abartı biraz? Ama güzel bak, güzel. Oyunun temasına yani neyse yani çok konuştum.
Epilepsi şeyini, uyarısını dinlemeyip izleyen epilepsiler kör olmuşlar. Çok az yanıp sönen ışıklar. otuz altı can. Ya bu nefret ediyorum şu saldırıdan. Tamam tamam. otuz bir can. otuz can. Burada kalaydı. Ya bak nefret ediyorum şu saldırıdan. Nefret ediyorum. yirmi can. <coughs> Bitti mi lan? Ee, yok. Saldırı gelecek herhalde. Cutscene mi girdi? Çok büyük ihtimal cutscene. Aynen. Çok büyük ihtimal cutscene girdi. Kürek ve iDusthain Sans. Tamam. <coughs> üç nokta. Hey diyor bize. Ziyarete gelirim sanmışım. Burada öldük biz galiba. Ya biz öldük, bu Papyrus'a diyor. Ama Papyrus ölmedi mi? Dusttale'da Papyrus ölüyordu. Ya kazandım diyor. Biliyorum biliyorum diyor. Geç oldu diyorsa hikaye okuyacağım. Bir zamanlar iki iskelet varmış. Kardeşlermiş, mutlularmış. Ve mutlu mesut yaşamışlar. Çok iyi hikayeler söyleyemem ama sen haklısın. Belki de ben sadece şöyle yatsam. Diyor yapma animasyon çıkar. Sen çok iyisin. En azından sana sahibim. En azından sana sahibim. Diyor Sans ve Papyrus'un mezarına diyor onları. Papyrus'un yok mu bir şeyi, ruhu? Aha geldi. Sarılıyor galiba Sans'a. Evet. <coughs> Bitti herhalde oyun ya. Ha, bitti mi? Aa, bitti. E bitti. Hocam bitti. Hocam video beş dakika oldu. Hocam video kalmadı.
Video bitti.
Arkadaşlarına teşekkür ediyor. Tamam bitti oğlum oyun. Springy adlı kişi tarafından yapılmıştır.
Eline sağlık. Video bu kadardı. Like atın.
Kaydı galiba durduracağım da çok kısa oldu video. Ne yapayım, durdurayım ya. Başka bir fan oyunu denerdim de üşeniyorum. Başka bir videoya kalsın. İzlediğiniz için teşekkürler.